Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa 175 ipuçlu püf noktalı taktik. Burada arkadaşlar her sorunun altında gördüğünüz gibi ya bir ipucu ya da bir püf noktası var ve bu ipucu ve püf noktası dahilinde sana sorunun cevabını bulmak kalıyor. Altta da işlemin sonucu var. Arkadaşlar bu kitabı temin etmek isteyen arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama linklerinden kitabı temin edebileceği noktaları bulabilirler. Videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığınız zaman da burada sizler için hazırlanmış olan bu kitabın bütün çözüm videolarında yer alan konu anlatımları da dahil olmak üzere bir oynatım listemiz var. Bu oynatım listesine tıkladığınız zaman hangi sayfada hangi sorunuz eksikse tıklayıp bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, birinci soruya geçeceğiz. Birinci soruya geçmeden önce her videomuzda bahsettiğimiz gibi yine de bahsetmekte fayda var. Diyoruz ki kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım birinci soru itibariyle çözmeye başlayalım. Birinci soru ne demiş? 6'nın karesi eşittir 0. Denklemin çözümü kaçtır? İki sayının çarpımı 0 ise sayılardan biri 0'dır demiş. Hadi gelin bakalım çözelim. Arkadaşlar 6x kare eşittir 0 denklemin çözümü kaçtır dediğinde burada 6'nın 0 olmayacağını bildiğimiz için x kare dediğimiz ifadenin 0 olması, yani dolayısıyla x'in 0 olması gerekir. Buradan da anlayacağımız gibi köklü sayıların bir özelliği karşımıza çıkıyor. X'in karesinden kurtarmak için her tarafın kökünü aldığımızda kök içerisinde 0 oluyor. Kök içerisinde 0 da 0'a eşit oluyor arkadaşlar. Bu da köklerde, yani köklü ifadelerde anlattığımız gibi kökün bir özelliğidir. İkinci soruya geçtik. İkinci soru şöyle: 2x kare artı 4x artı 9 eşittir x kare eksi 9x artı 1 denkleminin kökleri nelerdir demiş. Bakın arkadaşlar burada sadeleştirme yapacağız. Sadeleştirmeyi nasıl, yani sadeleştirme dediğimiz şey şudur. X kareleri ve eksi x'leri ya da x'li ifadeleri ve sabit sayıları hepsini bir tarafa atacağız. Ben bu tarafa atmayı yeğliyorum. Bunu bu tarafa atayım. 2x karenin yanına şuradaki artı x kare eksi x kare olarak geçti. Şuradaki eksi 5x de karşıya artı 5x olarak geçti. 4x vardı zaten. Bunun yanına artı 5x geldi. Şuradaki artı 1 karşıya eksi 1 olarak geçti. 9 vardı ve eksi 1 olarak geçti. Karşıda da eşittir 0 diyoruz. Devam edersek bakın arkadaşlar 2x kareden x kare çıkarsa x kare kalır. 4x 5x daha 9x yapar. Ve 9'dan da 1 çıkarsa 8 olur. Artı 8 o da eşittir 0.
Bu durumda x karenin alacağı çarpan ne olacak? Şöyle. X, x yani x kare oluşturan çarpanlar x ve x. 8'i oluşturanlar 4'e 2 olabileceği gibi 1'e 8 de olabilir. 4'e 2'nin toplamı 6 olacağı için bunu almayacağız. 1'e 8 olanı alacağız. 1'e 8 olanı aldıktan sonra karşı çarpıyoruz mesela karşılıklı çapraz bir şekilde. Gördüğün gibi x ile 1'i çarptığımızda x, x ile 8'i çarptığımızda 8x gelir. Ve x'in toplamı 9x olduğu için yani ortadakini verdiği için bunlar kabul edilir. Yani bunları kabul etmemiz gerekiyor. Bunu bu şekilde çarptıktan sonra karşılıklı yazmamız gerekiyor. Belki bu soru için çok bir şey etki etmiyor ama başka sorularda çok etki edecektir. Yani buradan x artı 1 eşittir 0 ve x artı 8 eşittir 0 olur. Bu durumlardan artı 1 karşı eksi olarak geçerse x eşittir eksi 1. Artı 8 karşı eksi olarak geçerse x eşittir eksi 8 sonucunu alır. Ve çözüm kümemizde eksi 8'e eksi 1 olur. Üçüncü soru demiş ki x kare artı x eşittir 0. Bu denklemin ikinci dereceden denklemi sağlayan x değerini sormuş. Arkadaşlar bunun için ne yapacağız? X parantezini alacağız. X parantezini alırsak x kare dediğimiz şey x çarpı x'tir. Burada da x var. X parantezini alırsak bir tane x gitti. Kaldı x. Bu x'ten de bu gidince ne kaldı arkadaşlar? Hiçbir şey kalmazsa 1'i bırakmamız lazım. Yani x artı 1 olması gerekiyor. Bu durumda iki tane handikapım var. Birinci handikap ya da handikap demeyeyim, iki tane ihtimalim var. Birinci ihtimalim x sıfıra eşit olabilir. X sıfıra eşitse zaten çözüm kümesinin birisi sıfırdır. Diğer ihtimal de şu: x artı 1 dediğimiz ifade sıfıra eşittir. Buradan da artı 1 karşıya eksi olarak atarsak x eşittir eksi 1 olur. Ve çözüm kümesi için de şöyle diyebiliriz. Eksi 1, 0. Bu şekilde olacaktır. Dördüncü soru. Dördüncü soru aslında denklemin köklerini bulun derken sana zaten vermesi gerekeni ziyadesiyle vermiş. Senin yapacağın şey şuranın ya da şuranın ayrı ayrı sıfır olma ihtimallerini düşünmek. Yani burada x eksi 1 ya x eksi 3 bölü 2 eşittir 0 olabilme ihtimali. Burada da x artı 3 bölü 2 eşittir 0 olabilme ihtimali. Eğer ki x eksi 3 bölü 2 0 eşitse şu karşıya artı olarak geçer ve x eşittir 3 bölü 2. Eğer ki x eşittir bu artı 3 bölü 2 karşı eksi olarak geçerse bu da eksi 3 bölü 2 olur. Ve her halükarda çözüm kümesi ÇK'sı şudur. Eksi 3 bölü 2 ve 3 bölü 2. Beşinci sorudayız. 6x kare artı 12x artı 6 eşittir 0. İkinci dereceden denklemin köklerini bulun demiş.
Bunu çözebilmenin güzel yollarından bir tanesi de her tarafı 6'ya bölmektir. 6'ya bölünce şöyle gelecek. X kare artı 2x artı 1 eşittir 0. Ve bu durumda x x bu durumda 1'e 1 gelecektir. Ve x artı 1 çarpı x artı 1 eşittir 0 olur. Bu durumda x artı 1 0'a eşitse x eşittir eksi 1 olur. Neden 6'ya böldük hepsini ve neden 6'ya böldüğümüz ifade komple 6'lar gitti? Şöyle yapıyoruz. 6'ya böldüğümüzde hepsinin 6 ortak olduğunu gördüm. Hepsi de 6 ortak olduğunu düşündüm. 6'lar gittiğinde burası x kare kaldı. Burası 12x'te 6 çarpı 2x'te 6 gidince artı 2x kaldı. 6 zaten 6 çarpı 1 de 6 gidince 1 kaldı. Ve bu da eşittir 0 oldu. Bu 6 karşıya bölüm olarak geçtiğinde zaten 0 bölü 6 yine 0 olacaktır. Yani bu sonuç olarak x kare artı 2x artı 1 eşittir 0 denklemini elde edecektik. Ben de zaten o denklemi elde ettim. Bundan sonra yapacağımız şey x karenin çarpanlarını, yani olası hangi sayıları çarparsam x kare verir, bunu bulmaktı. Bu da x x'ti. Bunu bulmak zor değildi. Artı 1'i bulmak için de iki tane 1'in çarpımı yeterlidir. Bunun için de bu şekilde oldu ve karşılıklı çarptığımız, karşılıklı yazmamız gerekip ya da karşılıklı yazmamız gerekirse x artı 1 çarpı x artı 1'e eşittir 0 olması gerekiyor. Ve bu da buradan artı 1'in karşı eksiye gitmesiyle beraber x eşittir eksi 1 olduğunu görürüz. Altıncı soru. X eksi 2 bölü x eksi 1 eşittir 0 denkleminin köklerini bulun demiş. Denklemin kökleri. Burada şununla şunu çarptığımızda ne gelir? X kare. Eksi 2. Bu uzun yoldur tabi de ben hani yaparken bir daha kısa yol var mı diye bakıyorum. Var aslında. Şuradan da 2 gelir ve bölü x gelir. Eksi 1 eşittir 0. Bununla eksi 1'i de dahil edersek x kare eksi 2. Bununla bunu çarparsak eksi x bölü x eşittir 0. Bu bölü x karşıya çarpma olarak geçerse şu şekilde olur. X kare eksi x eksi 2 eşittir 0 olur. Ve bunun ikisinde de x parantezine alırsak, x parantezine aldığımızda x parantezinde x eksi 1 eksi 2 eşittir 0 olur. 0'a eşit olduğunu bildiğimiz için şuranın ikisi eksi 2 var ya, buranın artı 2 olması lazım. 2 olabilmesi için x'in buradan 2, x eksi 1'in de 1 olması gerekiyor. Yani denkleminin köklerini bulun dediğinde aslında x'in 2 olması gerekiyor.
Bir daha yapım, yani bir diğer yöntem de şu olacak. Yani x eşittir 2 bu bir ihtimaldir. Diğer ihtimalde şöyle olur. X çarpı x eksi 1 eşittir eksi 2 eşittir 0 ise bunu karşı çarpma eksi 2 karşı artı olarak attığımızda şöyle bir şey oluyor. X çarpı x eksi 1 eşittir 2. 2 olabilmesi için dedik ki ya bu 2 olacak. Burası 1 olacak. Ya da şurası 1 olacak. Şurasının 2 olması lazım. Buranın 2 olabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? 2 olabilmesi için x'in bununla eş değer düzeyde olması lazım. Yani eksi 1 olması lazım. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımından dolayı artı ya da daha doğrusu eksi 1 ile eksi 1'in toplamından dolayı eksi 2 gelir. Burada da eksi 1 olursa eksi 1 ile eksi 2'nin çarpımından da 2 gelir. Yani bunun birinci ihtimali x2, diğer ihtimalde x eksi 1 olur. Bunları bu şekilde yapmak yerine daha da farklı şeylerle yapabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi şudur. Farklı bir şey yapmak isterseniz. Bakın şurayı siliyorum, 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 siliyorum. Bu işin payda eşitleme kısmıydı ve biraz sıkıntılıydı, kabul ediyorum. Ama sıkıntılı diye yanlış değil. Doğru cevap. Yani sonuçta doğru cevap veriyor. Peki basiti nedir? Biraz evvel hatırlarsanız 6'ya bölmüştük 5. soruda. Bu soruda ne yapalım? Hepsini aynı sayıyla çarpalım. Ve ben bu x'ten kurtarmak için x ile çarpıyorum. Bu terimi de, bu terimi de, bu terimi de, bu terimi de. Hepsini de x ile çarpıyorum. X eksi çarpacağım. Eksi 2x'e yani 2 bölü x, 2 bölü x'i x'e çarpacağım. Ve eksi 1'i de x'e çarpacağım. Tabi burada da 0'da x'e çarpacağım. Ve bu çarpmanın sonucunda şuraya yukarıya yazacağım. Bakın ben şuraya yukarıya yazacağım. Önce şurayı bir sileyim. Yine aynı sonucu bulacak mıyım merak ediyorum. 2 eksi 1 bulunacak mı ona bakacağım. Sanırım bulurum. Evet, bulabilirim. Neden bulamayayım ki? Şurayı, evet şurayı temizledim. Daha da temiz olsun istiyorum. Şu an çok iyi. Devam edersek bakın arkadaşlar x x'in çarpımından dolayı farklı bir renk alalım. X kare gelecektir. Şu x şu x'i götürdüğünce eksi 2'yi elde ediyorum. Ve eksi 1 ile x'in çarpımından eksi x geldi. Bu da eşittir 0. Aman Allah'ım, biraz evvel elde ettiğim şeyi buldum sanki. X kare eksi x eksi 2 eşittir 0 oldu. Bunun için şöyle yapabilirsin. Eksi 2'ye 1 ve x'e x. Bu durumda şöyle ikili eşleştirmeler yaparsın ve dersin ki x eksi 2 çarpı x artı 1'in çarpanlara ayırmış hali budur. Peki bunların kökü ne olacak? Kökü için de şöyle yapacağız. Eğer ki x eksi 2 sıfırsa eksi 2 karşı artı olarak geçer ve x eşittir 2 olur. Eğer ki x artı 1 eşittir sıfırsa artı 1 karşı eksi olarak geçer ve x eşittir eksi 1 olur. Ve bu durumda her ikisini ortak çözüm yaparsak çözüm kümesi eksi 1'e 2 olur. Sanırım biz bu işi iyi biliyoruz. Evet gençler, altın sorunun cevabı eksi 1'e 2.
Bu cevapla beraber artık bu videonun sonuna geldik. Ve 6. soruyla birlikte hem videomuz hem sayfamız bitti. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.